Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ve halaka külle şeyin fekadderah. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Küllü şeyin bi kadâin ve kader. Hattel aczu vel keysu. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Hakkın olacak işler, boştur gamu teşvişler. Ol hikmetini işler, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Kulunun sadece ve yalnızca hayrını isteyen, menfaatini isteyen, faidesini murad eden bir Rabbimiz var. O öyle bir Allah ki Celle Celaluhu, yarattığı kulunu, yani bizi ve sair mahlukatı kendilerinden daha iyi biliyor ve gerçekten bizi bizden daha iyi tanıyor. İşte bu sebepten dolayı Allah Celle Celaluhu ilmi ezelisinde bazı şeyleri bizim irade ve ihtiyarımızla değişmeyecek şekilde takdir etmiş. İnsan ne kadar âli himmet olursa olsun, himmetinin gücünün kifayet etmeyeceği işleri halk etmiş. İşte bu hikmete, bu sırra, bu manaya işaret için Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu buyurmuştu ki: Sevabikul himem la tahriku esvaral akdar. Sevabikul himem, en önde giden himmetler bile, himmeti sabikalar, himmeti aliyeler, ali himmetler bile La tehriku, yıkamaz, deviremez. Esvaral akdar, kaderlerin surlarını, surlar gibi olan Allah'ın kaderini ortadan kaldıramaz buyurmuştu. Bizler insan olarak Allah'a avuç açıp dua ettiğimizde hep istediğimizi almak için Allah'ın huzuruna gideriz. Zayıf olmamız, nakıs olmamız, Allah'ın bütün hikmetlerine vakıf olamamamız ve acziyetimiz bizi böyle davranmaya sevk eder. Biraz daha ileri giderek ifade edelim. Aslında bir edep, yani edepsiz olmamızda böyle davranmanın sebebi olabilir. Allah'ın huzuruna gideriz. Allah'tan isterken Cenab-ı Hak bizim için neyi layık gördüyse, bizim için neyi hayır gördüyse onu bize ihsan etsin diye değil, belki Cenab-ı Hak'tan istediklerimizi almak için Allah'ın huzuruna gideriz. Aksi olacak olsa biz zenginlik isterken Cenab-ı Hakk'a dua ettiğimizde bize zenginlik yerine fakirlik üstüne fakirlik vereceğini bilsek duadan çekiliriz. Hasta olduğumuzda ellerimizi semaya kaldırır ve izâ messel insâne durru da'ana li cembihi ev qa'iden ev kâime buyurulduğu gibi üç halde de, yatakta da, oturarak, ayakta da Allah'a yalvarmaya başladığımızda eğer bilsek ki Allah'a avuç açtığımızda derdimize dert katacak, hastalığımıza hastalık ilhak edecek, Cenab-ı Hak'tan hiçbir şey istemeyiz. Allah'a avuç açmayız belki de, dua etmeyiz. Çünkü biz Allah'ın huzuruna istediklerimizi almak için çıkarız. Halbuki Ebu Osman el-Mağribi kaddesallahu sırrahu şöyle buyurur.
Ariflerin kalbi, ariflerin gönlü kader telaşından farigdir. Yani arifler kaderde ne yazıldığına, yarın veya bugün başlarına ne geleceğine takılmazlar. Onunla meşgul olmazlar. Kader nasıl cereyan ederse etsin, Allah'a olan kulluk vazifelerini kul oldukları için yerine getirmeye devam ederler. Onların gönülleri, onların saf kalpleri, Allah'ı müşahede eden basiretleri kader ağına takılmaz ve kaderin kendi iradelerinin hilafına tecelli etmesine bakmazlar. Mevla ne istiyorsa, onu nerede görmek istiyorsa orada bulunmaya devam ederler. Ali bin Vefa kaddesallahu sırrahu buyurur ki, biz Cenab-ı Hak'tan bir şey istediğimiz zamanda istediğimizin olması bizi bir kez sevindirir. Ama istediğimizin olmaması bizim dediğimizin değil, Allah'ın bizim için takdir ettiğinin vuku bulması bizi bin kez sevindirir buyurur. Kendi istediğimizin olması bizi bir kez, Allah'ın isteğinin vuku bulması bizi bin kez sevindirir. Aslında bizler fetva sormak için bir müftiye gittiğimizde veyahut da manevi bir terbiye için bir şeyhin huzuruna çıktığımızda hep aynı tavırla, aynı edayla edebimizi unutarak çıkarız. Bir müftiye, bir müstefti olarak vardığımızda bizim istediğimiz fetvayı vermesini murad ederiz. Allah'ın hakkımızda zahiren aleyhine gibi görünen bir fetvadan hoşnut olmayız. Eğer o fetvayı alamamışsak başka bir hocaya, orada da bulamamışsak sorduğumuz kişi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile olsa onun verdiği fetvayı bırakıp Hazreti Ömer'de adalet aramaya gideriz. Nitekim bir münafığın yaptığı gibi.
Bir şeyhin huzuruna gideriz. Maksadımız tövbe etmektir. İstiğfar etmektir. Ama ona derdimizi izhar edip itirafta bulunduğumuzda Şeyh Efendi'nin bize gönlümüzü hoşnut kılacak sözler söylemesini bekleriz. Allah'ın huzuruna da aynı şekilde çıkarız. İşte Ataullah İskenderi diyor ki, himmet-i sabika bile olsanız, Allah'ın hakkınızda takdir ettiği kader surunu, kader duvarını yıkmanız mümkün değildir. مَا يُبَدَّلُ الْقَوْلُ لَدَيَّ وَمَا أَنَا بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ buyuruyor Cenab-ı Hak. Ey kullarım, biliyor musunuz? مَا يُبَدَّلُ الْقَوْلُ لَدَيَّ, benim katımda ezelde verilen söz değiştirilmez. Ve mâ ene bizzallâmin lil abid. Kullarım, ben hiçbir kuluna karşı zallam değilim, zulmetmem. Zallam kelimesi Arapçada mübalağalı ismi faildir. Yani çok zulmeden demektir. Halbuki ve mâ ene bizalim deseydi yeterdi. Şöyle mi anlaşılması gerekir? Haşa. Ey kullarım, ben kullarıma yani size karşı mübalağalı zulmeden değilim. Çok fazla zulmetmem. Az zulmederim demek mi? Hayır. Ve mâ ene bizallamin, Allah'ın zallam olmayı nefyetmesi, zalim olmayı ispatı gerektirmez. Normal Arapça kaidesine göre gerektirebilir. Ama Allah'ın kelamında Cenab-ı Hakk'ı bütün esma-i sıfatlarıyla tanıyan bir mümin bu ayeti kerimeden şu manayı çıkarır. Ey kullarım, benden istiyorsunuz ya, bazen kaderle karşı karşıya geliyorsunuz. Ben sizi yatakta görmek istiyorum, siz sokakta olmak istiyorsunuz. İşte sizin istediğiniz değil, benim istediğim tecelli ederken, semanın duvarlarını yıksanız bile, feryatlarınız, ahlarınız, gözyaşlarınız semanın bütün kilitlerini açsa bile, nihayette kaderde yazılan tahakkuk edecektir. مَا يُبَدَّلُ الْقَوْلُ لَدَيَّ. Benim yazdığım değişmeyecek, değiştirilmeyecek. Ve mâ ene bizallamin lil abid. Bunu bu şekilde yapmam kullarıma zulüm değildir. Çünkü bizi bilen bir Rabbimiz var.
Zallam niçin söylendi? Ve mâ ene bizzalimin lil abid deseydi maksut anlaşılacaktı. Zallam şunun için söylendi kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'dan kullarına karşı, mahlukata karşı, müminlere karşı, hatta kafirlere, zalimlere karşı ufacık bir haksızlık, ufacık bir yersizlik, ufacık bir zulüm sadır olsa, bütün ayıplardan münezzeh olan, bütün kusurlardan münezzeh olan Cenab-ı Hak'tan iğne ucu kadar, havada uçuşan zerreler kadar bir zulüm, bir noksanlık, bir ayıp sadır olsa, bir haksızlık sadır olsa, Allah'a nispetle o zalim denmez, Allah'a nispette bu zallam olarak nitelenir. O küçük olmaz. Adil-i mutlak olanın, Rahman-ı mutlak olanın, latif, lütufkar olanın, gaffar olanın elinden veya kaleminden sadır olacak en ufak bir hata bile küçük hata kabul edilmez. Bir adaletsizlik, basit bir adaletsizlik kabul edilmez. Bizim için öyle değil. Bizim hayatımız zulümlerle dolu. Bizim hayatımız haksızlıklarla dolu. Küçüğü var, büyüğü var. Küçüklerini Cenab-ı Hak affediyor. Küçüklerini Cenab-ı Hak hatta bazen tövbeye ihtiyaç olmayacak şekilde affediyor. Bazı imtihanlar, bazı ibadetlerle büyüklerinde istiğfara davet ediyor. Onlar affedilebilir. Ama bazı şeyler vardır ki çocuğa yakışabilecek, çocukta affedilebilecek bir şey babasında affedilmez. Nitekim bir padişahın sadrazamının bir çocuğu olmuş. Allah ona nur topu gibi bir evlat nasip etmiş. O çocuğunu kucağına almış, ilk evlat sevinciyle beraber sultanın huzuruna gelmiş. Sultan en yakın dostunun çocuğunu kendi çocuğu gibi eline almış. Ama anne de daha ilk sefer evlat sahibi olmanın telaşı ve acemiliğiyle çocuğunun altını tam bağlayamamış. Bağlayamadığı için çocuk Altını ıslatınca tam bağlanmayan çocuğun idrarı sultanın kucağına dökülmüş. Sultan gülüp geçmiş. Çünkü bu ayıp bir bebek hakkında ayıp ve kusur addedilmez. Kızmamış, öfkelenmemiş, gücü ve kudreti gayrete gelip vurun boynunu dememiş. Çünkü o bir çocuk, o bir bebek. Ondan böyle şeyler sadır olabilir. Çocuk kusup veya ağzından tükürüğü akıp sultanın elbisesini kirletebilir. Sultan buna da güler. Biz de güleriz. Ama aynı şeyleri babası yapmış olsaydı o zaman çok büyük bir cezaya muhatap olur. Onun hakkında bu affedilmez bir kusur olarak görülürdü. Şimdi küçüklerden sadır olanlar belki zulüm tanımı içerisine bile sokulmazken, ayıp kabul edilmezken, büyüklerden sadır olunca en ufak bir hareket bile göze batar ve bir kusur olarak görülür. Allahu Ekber dediğimize göre Allah her şeyden büyüktür. Allah büyüklerin büyüğüdür. O zaman onun şanına, onun büyüklüğüne yakışan kullarına kaderde yazdığı, ilmi ezelisinde takdir ettiği şeylerin içerisinde kulunun zerre kadar aleyhine olan bir şeyin olmamasıdır. Ve mâ ene bizzallâmin lil abid. Ey kullarım, ben size iğne ucu kadar bir haksızlık yapsam, sizin aleyhinize olan bir şey yazsam, biliniz ki ben sadece zalim olmam, ben çok zalim olurum. Haşa! Cenab-ı Hak zulümden de, zalim olmaktan da, zallam olmaktan da münezzehtir. Onun için Allah'ı tanıyanlar, Allah'ın huzuruna çıktığı zaman kimin huzurunda olduğunu idrak edecek kadar takva sahibi olanlar kaderle çatışmazlar. İradelerinin, ihtiyarlarının, isteklerinin sınırını bilirler. Ve onlar daima şöyle derler.
Benim için en hayırlısı, ümmet için en hayırlısı, insanlar için en hayırlısı, bizim kendimiz için istediğimiz değil, Allah'ın bizim için istediğidir der ve kadere teslim olur. Daha önce dediğimiz gibi kadere teslim olan kederden kendini kurtarır. Cenab-ı Hak'tan hayrın refikiniz olmasını niyaz ederek hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.